Arkadaşlar bugün de Strasbourg'dayız. Strasbourg'un kilisesi. Bakın. İnanılmaz, gerçekten çok güzel. Harika ya. Bayıldım bu kiliseye. Çan çalıyor şu an. Öğlen 12. Şu, bakın bu kapısı girişi. Kalabalık etraf. Bakın giriş kapısına bakın. Heykeller. Çok beğendim. Bu da kapısı.
Ben tanıtayım.
Eşim sizi tanıtsın Strasbourg'u.
Ya Strasbourg kültürel bir şehir gerçekten.
Bar.
Avrupa Birliği için de önemli ama şey var. Burası Notre Dame Katedrali.
Çok güzel. Burası Notre Dame Katedrali mi?
Evet, meşhur Notre Dame Katedrali.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok şaşırdım.
Orada da gösterebilirsin arkadaşlara.
Aa, Notre Dame. İnanmıyorum. Notre Dame Katedrali'ne gelmişiz.
Fransa Kulesi.
Ayaz.
Notre Dame.
Evet.
Notre Dame.
Evet. O Notre Dame'ın neydi? Notre Dame'ın kamburu.
Notre Dame Katedrali.
Kamburunun ünlü. Çok güzel. Notre Dame Katedrali'ndeyiz. He?
Bu Fransa Kulesi.
Evet.
Fransa Kulesi. Evet Ayaz. Doğu burası neresi?
He.
Kule. Çan çalıyor. Beğendin mi eşi burası Strasbourg'u?
Yani Almanya'nın
İçeri gireceğim.
Tamam.
Fransa'nın bu şehri çok tarihi bir şehirmiş. Evet, inanılmaz bir turist kafilesi var.
Arkadaşlar şimdi kendimize kruvasan falan aldık.
Oo.
14 euro tuttu.
Evet, iyi.
Bir sürü kruvasan, ekler.
TL ile çarp.
Hayır hayır yasak, buraya gelin.
Gel Ayaz gel, Doğu gel.
Burada kızarlar. Gelin.
TL ile çarpmasınlar hiçbir şey. Hiçbir şey alamazlar.
<laughs> Evet.
TL ile çarpmak yok.
Ama bir sürü aldık.
1 euro 1 euro olarak düşünsünler.
3-4 tane değişik değişik. Çok güzel.
Sonra hesaplasınlar. <laughs>
Çeksene beni. Her şey çok lezzetli, çok güzeldi. Arkadaşlar hava çok sıcak burada. Evet, yarın sabah artık uçağımız var.
Özlem. Böyle.
Ekler aldık arkadaşlar. Ekler Fransız eklerinden aldık. Bakın. Fransız.
Doğu mu istiyor?
Hangisinden istiyorsun Doğu? Çikolatalı. Hangisi? Hadi. Doğu'nun karar vermesini bekliyoruz. Hadi. Tamam hadi bölüp vereyim. Doğu bunu seçti arkadaşlar.
Hangisini?
Fransız eklerinden.
Çikolatalıyı mı?
Evet.
Tamam.
Hayır şunu bir bölsene. Arkadaşlar Doğu şu an Fransız ekleri yiyor. Ben de yiyorum. Bakın. Bakalım tadı nasılmış.
Ayaz sen istiyor musun?
Hayır.
Ayaz yiyemiyor.
Isır Ayaz, ısır Doğu. Güzelmiş.
Nasıl kapatıyorsun?
Eşime de ısıtırayım bir tane.
Harika.
Beğendik. Çok güzel arkadaşlar. Ekler deniliyor burada. Ekler. Baby.
Şimdi. Şimdi.
Arkadaşlar Fransa'da Strasbourg Notre Dame Katedrali'nin önünde Fransız ekleri yiyorum. Çikolatalı yedik, şu an sütlü yiyorum. Göstersene Fransız katedrali. Çok güzelmiş Fransız ekleri. Arkadaşlar Fransız Strasbourg'da Notre Dame Katedrali'nin önünde Fransız ekleri yiyorum. Çok güzel katedral, gerçekten gezilip görülmesi gereken bir yer. İnanılmaz büyük. Eşim gösterebilir misin kameramanım? Arkadaşlar şu an katedralin arka sokağına doğru gidiyoruz. Katedral bakın arkamızda kaldı. Notre Dame Fransız sokaklarını göstereyim size. Gerçekten harika. İnanılmaz. Ben Türkiye'de, İstanbul'da böyle birkaç sokak gördüm ama buranın her yeri böyle güzel, temiz. Sokaklar hep tarih. Notre Dame Katedrali hangi yıl yapıldı acaba bilmiyorum. Fransızca yazdığı için de okuyamıyoruz.
Yo ülke ben okumadım daha şeyini.
Biz Strasbourg'a geleceğiz derken burada Notre Dame Katedrali olduğunu bilmeden geldik.
Bakmadık ki ya, sürpriz yani.
<laughs> Bakmadık. Sürpriz oldu bize de.
Almanya'ya yakındık.
<laughs> Bize de sürpriz oldu ya.
1,5 saat uzak.
Aynen araçla geldik. Almanya'dan buraya geldik. Eşim araba sürdü geldik. Çok yakın yani. Avrupa'da bir yerden bir yere gitmek çok kolay. Paris işte 300 kilometre buradan sonra falan ama gidemeyeceğiz biz maalesef.
Yarın
Fransız sokaklarını göstereyim. Ayaz Fransız sokaklarında geziyor şu an ama hiç umurunda değil. <laughs> Bir an önce eve gitsek derdinde.
Beyoğlu sokaklarında gezer gibi geziyor.
<laughs> Doğu, Doğu. Doğu sen Fransız sokaklarını mı geziyorsun?
Ve o ek yiyor. Ek.
Doğu ekler yiyor hala. <laughs> Doğu eklere doymadı. Doğu'yu doyuramayız zaten eklere. <laughs> Eşim de benim pembe çantamı takmış, sırt çanta. Burada çok bisiklet kullanan var.
Aa dur, Ayaz su içecek çocuklar.
Ha, su. Buradaki sular değişik arkadaşlar. Böyle soda gibi. Ayaz içemedi.
Ama bir dakika, bildiğimiz için biz artık buraya alıştık.
Heh. Ondan alıyoruz. Türk suyu.
Sodası, şeysiz, sodasız su.
Hı.
Kristalin.
Ay Doğu'nun eli bir şey olmuş. Hemen silelim. Doğu ekleri Doğu mu yedi? Üstünü mü yedi? At ağzına artık onu. Hadi.
İç.
Fransız sokağı. Bak orada da bir kule var. Orada. Oraya gideceğiz şimdi. Her yer kule zaten. Hadi. Kruvasanını yedi Doğu Bey.
Ye oğlum, at ağzına.
Eklerini <laughs> yedi. Tam Doğu'ya göre burası.
Fransa.
Makaron da Fransa'nınmış. Makaron da yiyeceğiz.
Makaron tabii, makaron da yiyeceğiz. İtalyan dondurmaları çok iyi.
Kahve İtalyan kaç gündür dondurma yiyecektik.
Kahve Almanya'da çok iyi. İtalyan dondurmalar. Alman kahveleri inanılmaz.
Hı hı.
İnanılmaz yani, kahve içtiğini anlıyorsun. Her yerde güzel yapıyorlar.
Evet. Şimdi kuleye gidiyoruz. Ayaz nerede ya?
Ayaz orada arkada.
Ayaz arkada kalmış. Hayret.
Yani güzel. Avrupa temiz.
Eşim beğendi Avrupa'yı.
Yani.
<laughs> Hadi bakalım gidelim şu kuleye. Hadi 1, 2, 3. Hadi. Hadi ya. Arkadaşlar Notre Dame Katedrali bakın. Of, gerçekten çok güzel. Heykeller falan var bakın, ata binmiş. Yani çok harika. Harika bir mimari. Harika. Gerçekten harika. Müthiş. Yani bunun mimarı kim, kutluyorum ya. Çok süper. Arkadaşlar Doğu'nun dondurması. Doğu, dondurman ne renk?
Mumu.
Mavi mavi. Masmavi mavi masmavi. Arkadaşlar Doğu mavi dondurma yiyor ya, dili mavi olmuş. Bakalım diline. Aç dilini. Ay, dili mavi olmuş Doğu'nun. Çıkart dilini bak. Böyle yap. Aa yap Doğu. Dili de ağzı da mavi olmuş. Ay Doğu, ay Ayaz'ın içtiği şeye bakın arkadaşlar.
Limonata.
Bakın Türkiye'de yok. İç bakalım bir beğenecek misin?
Beğendim.
Beğendin mi? Limonata mı?
Hı hı.
Tamam hadi. Ayaz, buna binmek mi istiyorsunuz? Atlı karıncaya. Bilmiyorum, babam bindirir mi? Hayır Doğu, şimdi hareket edecek. Hayır, hayır, hayır. Hayır, gel buraya. Gel buraya, gel. Hayır. Arkadaşlar bakın bakın biz ne bulduk Ayaz ve Doğu ile beraber.
Atlı karınca.
Çok güzel bir atlı karınca bulduk. Çok güzelmiş ya. İnanılmaz güzel bir atlı karınca. Bakın. Arabalar var içinde, atlar var. Üst katında da arabalar var. Çok güzelmiş. Henüz çalışmaya başlamadı ama. Arkadaşlar biz atlı karıncaya bindik. Doğu nerede bilmiyoruz şu an.
Şapkam nerede?
Şapkan, bak bu benim şapkam. Senin şapkan nerede?
Bilmiyorum.
Ay Allah'ım, kaybettin mi Ayaz? Kaybettin mi şapkanı? Doğu. Doğu bindin anneciğim, bindin onu, bindin, bindin. Bindin ona. Binemezsin artık. Gidiyoruz hadi gel. Sabaha kadar mı bineceksin? Doğu, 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 Doğu. Bak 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 ördeğe bak. Ördeği gördünüz mü? Bak.
Hayır kal.
Kaz mı o?
Aha.
Tamam. Tamam.
Ay tamam.
Aa, çok güzelmiş değil mi Ayaz burası?
Anne bak köprü.
Hı hı.
Üst geçit.
Hı.
Değil de havuza.
Evet arkadaşlar, Ayaz ve Doğu şu an Fransa'ya geldik. Fransa'da yüzüyorlar Strasbourg'da. <laughs>
Ağzına su alma. Hey.
Evet. Pis pis.
Bana bak. Bana bak.
Pis.
Bana bak.
Pis su. Ayaz hadi pizzanızı yiyin.
Ama ablacığım, şuraya da ekmek menemen gibi banmam lazım yani.
Doğu sen ekmek ye. Hı hı.
Kusura bakmazsan.
İtalya'ya gel ekmek ye, pizzanı yeme. Doğu sen, Ayaz sen ye annem.
Yani çok güzel bir sos olmuş burada bu. Üzerine dökmüşler herhalde.
Zehir değil değil mi?